Güreş başladı. Başpehlivanlık güreşi başladı. Ahmet Taşçı, Recep Kara, Kara Mürsel ve Ordulu güreşçiler. İki güreşçiye de başarılar diliyoruz. Hak edenin kazanmasını istiyoruz. Güzel bir mücadele bekliyoruz iki güreşçiden.
Genel özellikler açısından Ahmet Taşçı rakibine göre e, yaşı daha fazla olan bir güreşçi. E, ve e, çayır geleneği daha ağır basan bir e, pehlivan. E, Recep ise minder kökenli bir güreşçi ama e, çayırdan çok uzak bir pehlivan değil. E, daha genç, çok genç hem de. E, Recep Kara e, stil olarak e, daha hareketli rakibine göre ama e, Ahmet Taşçı e, kuvvetiyle, e, tecrübesiyle ve deminki kullandığım e, ifadeyi temkinli olmak e, vurgusuyla e, hatırlatmak isterim. Yani Ahmet de tabii ki yağlı güreş stilinin e, en hareketli güreşçilerinden ama iki güreşçiyi mukayese ettiğimizde e, böyle bir nüans olabilir. Edirne'yi dolaşırken e, hala e, güreşçileri için, e, güreşen yakınları için maddi manevi tüm fedakarlıklarıyla onların yanında olan, e, ağaçların altında yatan, e, e, ağaçların altında kanepelerde, çayırda piknik yapan aileleri e, görüyorsunuz. Ya da e, hepsinin bir e, ağası ya da e, bir sponsoru, destek veren bir e, kişisi var. E, Usta çırak ilişkisinde yine meydanın kenarında çok hoş görüntüler görmek mümkün. Yani e, çırakların ustaları güreşirken e, bir ihtiyaçları söz konusu olduğunda hemen koşarak gelip yardım etmeye çalışmaları ya da ilişkilerindeki o saygı, sevgi e, seremonisini görmek e, bütün canlılığıyla mümkün.
Mücadele bir taraftan devam ediyor sayın seyirciler. altı yüz kırk üçüncü Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşlerinde ve bu arada açık düşürdü mü diye bakıyorum.
Evet.
Ve gözler kule hakemlerinde gerçekten daldı ve ardından rakibini açabildi mi? Büyük bir sevinç yaşıyor Recep Kara. altı yüz kırk üçüncü daha Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşlerinde baş pehlivanlığa ulaştı mı ulaşmadı mı son kararı kule hakemleri verecek. Gerçekten bir anda, kimsenin beklemediği bir anda dalıyor ve bunun sonrasında rakibinin Ahmet Taşçı'nın dengesini bozuyor Recep Kara, genç güreşçi ve bunun ardından Çayır hakemi döndü, kule hakemine baktı. Nasıl bir karar çıkacak? Şu an için diğer tarafa yöneldi. Diğer basın mensupları etrafını sardı Recep Kara'nın. İşte pozisyon geliyor ekranlarınıza. Kasnaktan yakalayacak gibi yapıp tek dalıyor. Ardından bastırırken burada bir sonuç çıkacak mı? Nasıl bir sonuç çıkacak? Şu an için kesinleşen bir şey yok.
Normalde normal tek dalış yaptı. Minderdeki gibi tek dalış yaptı ama e, çok süratli, tamponlu bir şekilde rakibi vurarak düşürdü. Yalnız e, tehlikeli pozisyonun e, kararında e, çok net bir şey söylemek mümkün değil. Yani sanki e, yengi oldu gibi ama e, çok zor bir karar. E, bakalım kule hakemleri nasıl karar verecekler.
İşte bir kez daha izliyoruz. Yavaşlatılmış gösterimde ve işte bu durum sonrasında Recep Kara büyük bir sevinç yaşadı ama şu an için diğer taraftan da bir itiraz da var. Nasıl bir karar çıkacak?
Evet, çok zor bir karar sayın seyirciler. Çünkü hareketin son kısmındaki kararı ancak e, çok deneyimli, e, bu kültüre sahip e, deneyimli kule hakemleri yapabilir.
Evet sayın seyirciler, şu anda açıklanıyor. Recep Kara altı yüz kırk üçüncü Tarihi Kırkpınar güreşlerinin baş pehlivanı olarak ilan ediliyor. Az önce defalarca ekranlarınıza taşındı görüntüler ve burada bir belirsizlik yaşandı ama ardından kule hakemleri son kararı, nihai kararları verdiler ve bunun sonrasında Recep Kara altı yüz kırk üçüncü Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşlerinin baş pehlivanı oluyor sayın seyirciler. İşte büyük bir sevinç yaşıyor.